Merhaba değerli 4. sınıf öğrencileri. Bu videomuzda sizinle 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İsterseniz ilk sorularla başlayalım. A sorularımız 5 tane arkadaşlar. Burada İslam, iman, tevhid, meleklere, hacca, namaz, zekat, cüz ve sure kelimelerini uygun boşluklara doldurun diyor. Birinci soruda Allah'ın varlığına, birliğine, sıfatlarına, peygamberine, ahiret gününe, kitaplarına, meleklerine, iyiliğin ve kötülüğün ondan geldiğine inanmaya ne denir? Tabii ki iman denir arkadaşlar. 2. Nokta nokta iman etmek, Allah'ın emriyle çeşitli görevleri yerine getiren, nurdan yaratılmış ve gözle görünmeyen varlıkların varlığına iman etmektir. Tabii ki bu nedir arkadaşlar? Melekleredir. 3. İslam dininin 5 temel şartı vardır. Bunlar kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, zekat vermek ve nereye gitmektir arkadaşlar? Tabii ki hacca gitmek ve oruç tutmaktır. 4. Nokta nokta dinimizce zengin sayılan bir Müslümanın her yıl malının belli bir miktarını ibadet niyetiyle ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Tabii ki bu arkadaşlar zekattır. Bunları da işaretleyelim arkadaşlar. Ve 5. Kur'an-ı Kerim'de başı ve sonu belli olan farklı sayılarda ayet içeren bölümlere ne denir? Tabii ki arkadaşlar sure denir. B soruları arkadaşlar doğru yanlış soruları. 1. İslam dinini kabul eden kimselerin inanması gereken bazı esaslar vardır. Bu esaslara İslam'ın inanç esasları denir. Doğru. 2. Kur'an-ı Kerim toplu bir defada değil, olaylara ve durumlara göre 23 yıl boyunca parça parça indirilmiştir. Bu da doğru arkadaşlar. 3. Kelime-i tevhid, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enna Muhammeden abduhu ve resuluhu demektir. Hayır arkadaşlar, bu yanlış. 4. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah'ın insanları doğru yola yöneltmek için gönderdiği evrensel niteliklere sahip son ilahi kitaptır. Evet arkadaşlar, son kutsal kitaptır. Ve 5. İnsanların yaptıkları davranışların karşılığını ahirette alacak olmaları, sorumluluk sahibi olmalarını sağlar. Bu nedenle ahirete iman edenler söz ve davranışlarına dikkat ederler. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar C sorularımız çoktan seçmeli sorular. 1. Kelime anlamı inanma, tasdik etmedir. Dini bir terim olarak anlamı ise Yüce Allah'ın varlığına, birliğine, sıfatlarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kitaplarına, meleklerine, iyiliğin ve kötülüğün ondan geldiğine inanmaktır. Nedir bu arkadaşlar? İmandır. Cevabımız B seçeneği. 2. De ki o Allah birdir. Allah samettir. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas Suresi. Bu surede İslam inancının temel olarak kabul edilen hangi ilke vurgulanmaktadır? A. Ahiret, B. Nübüvvet, C. Tevhid, D. Adalet. Tabii ki arkadaşlar bu tevhiddir. Üçüncü soru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne denir. Kur'an-ı Kerim'de 30 vardır. Her nokta nokta sayfa kenarında bulunan ve gül şeklindeki olan bu bir işaretle birbirinden ayrılır. Şeklinden dolayı bu işaretlere nokta nokta gül denir. Bu parçada noktalı yerlere gelmesi gereken kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Ayet, B. Sure, C. Dua ve D. Cüz. Tabii ki arkadaşlar bu buralarda gelmesi gereken cüzdür. 4. Amentü duasının içeriğinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Allah'a iman, B. Namaz kılmak, C. Kitaplara iman, D. Kelime-i şehadet. Arkadaşlar Amentü duasında Allah'a iman yer alır. Kitaplara iman yer alır. Kelime-i şehadet yer alır ama namaz kılmak yer almaz. 5. Dünya hayatı insanın ölümüyle son bulan geçici bir hayattır. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayata ahiret hayatı denir. Bu hayatın varlığına inanmak ahirete iman etmektir. Ahirete iman İslam'ın temel inanç esaslarındandır. İnsanlar bu dünyada yaptıkları davranışların karşılığını ahirette alırlar. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi ahiret hayatı ile ilgili yanlış bir yargıdır? A. Allah tarafından belirlenen bir sonu vardır. B. Bu dünyada yapılanların karşılığının alınacağı yerdir. C. İnsanın ölümünden sonra başlayan bir süreçtir. D. Ahirete iman inanç esasları arasında yer alır. Arkadaşlar şimdi ahiret biliyorsunuz. Ahiret inancı imanın esas şartlarından birisidir. O yüzden inanç esasları arasında yer alır. İnsanın ölümüyle başlar ve sonsuza kadar sürer. Bu da doğru. Bu dünyada yapılanların karşılığının alınacağı yerdir. Bu da doğru. Ama Allah tarafından belirlenen bir sonu yoktur. O yüzden cevabımız A seçeneği.
6. 1. Namaz kılmak. 2. Meleklere inanmak. 3. Oruç tutmak. 4. Hacca gitmek. 5. Peygamberlere inanmak. Yukarıdaki ifadelerden hangileri İslam'ın inanç esaslarındandır? Şimdi arkadaşlar, namaz kılmak İslam'ın şartındandır. Oruç tutmak İslam'ın şartındandır. Hacca gitmek ise yine İslam'ın şartlarından biridir. Ama meleklere inanmak ve peygambere inanmak İslam'ın inanç esaslarındandır. O yüzden cevabımız 2 ve 5. 7. soru değerli 4. sınıf öğrencileri. Sözlükte kurtuluşa erme, güven, barış ve emniyette olma anlamlarına gelir. Dini bir kavram olarak Allah tarafından peygamberlerin sonuncusu Hz. Muhammed'e bildirilerek bütün insanlığa gönderilen ilahi dindir. Tanımı verilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. İslam, B. İman, C. Kader, D. Ahiret. Arkadaşlar bu ilahi din tabii ki İslam'dır. Cevabımız A seçeneği. 8. soru. Yılın belli günlerinde Mekke'de bulunan Kabe'yi ve etrafındaki kutsal yerleri ibadet amacıyla ziyaret etmektir. Akıllı, sorumluluk çağına gelmiş, sağlıklı ve maddi durumu yerinde olan Müslümanların ömründe bir kez bu ibadeti yerine getirmesi Allah tarafından emredilmiştir. Bu metinde İslam'ın şartlarından hangisi hakkında bilgi verilmektedir? A. Kelime-i şehadet getirmek. B. Oruç tutmak. C. Zekat vermek. D. Hacca gitmek. Arkadaşlar Kabe'yi ziyaret etmek, yılda bir defa da olsa bunu gerçekleştirmek Allah tarafından emredilmiş bu ibadete hac denir. Hacca gitmek denir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. 9. İnsanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar sürecek olan hayatın varlığına iman etmektir. Bu cümlede inanç esaslarından hangisinin açıklaması yapılmıştır? A. Meleklere iman. B. Kadere iman. C. Ahirete iman. D. Peygamberlere iman. Arkadaşlar insanın ölümüyle başlayıp sonsuza kadar süren sürece ahiret denilir. Bu inanç esası da tabii ki ahirete imandır. 10. ve son soru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'le ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Son ilahi kitaptır. Doğru arkadaşlar. B. Her bir cümlesine cüz denir. Hayır arkadaşlar. Yanlış cevabımız bu. C. Tek bir harfi dahi değişmemiştir. Evet, bu da doğru. D. Hz. Muhammed'e gönderilmiştir. Kesinlikle bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Sınavınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.